Oy oy, güzel ter attık. Bugün hangi eloya kadar kasmayı planlıyorum? Gittiği yere kadar. Bugün bayağı uzun bir yayın yapmayı düşünüyorum çünkü. Bir yere kadar kasacağız. Ben bir şarkı dur. Şu wave'i alayım da. Şarkı açalım. Karşıda şirket çalışanı var lan. Gerçekten şirket çalışanı var. Galiba hakikaten şirket çalışanı. Öldü bir de üstüne. Aha. Oğlum ne oluyor? üç kill ile başladık lan. Oy, bravo oğlum Akali. Bravo. Helal olsun. Ne yapıyorsun lan? Abi benim jungle'lar bilerek yapıyor. Yemin ediyorum bak. Aynı senaryo bak, dejavu yaşadım ya şu an. Daha dün, daha dünkü yayın aynı şekilde Viegom öldü ya. Aynı şekilde bak. Vallahi ne yapmaya çalışıyoruz? Nasıl değiştirdi anlamadım ya. Böyle yapsak mantıklı olur mu? Değil galiba, değil mi? Mantıklı. Galiba değil. Direkt kararma yer açalım o zaman. Bu oyun benim yılan dışı da almam lazım sanki. Yılan dışı Karma, Malphite, Orianna var. Mantıklı olabilir belki.
Piyonların bile bir rolü.
Nice. Ulan bu Ambessa'yı gittikçe daha iyi oynuyorum ha. Gün geçtikçe daha iyi oynuyoruz. Adam muhtemelen ejder alıyor. Ne alaka lan? Ne yapıyorsun ki? <clears throat> Kesemeyecekler yine. Öldü Polat. İyi bari flash at. Aynen kanka. Aynen. Polat kesin kesin troll ya. Fena troll. Ee? He? Tamam şirket çalışanısın da yani. Allah Allah ya.
Onurunla öl.
Her çarı nasıl bu kadar iyi oynayabiliyorsun kardeşim? Aziz abiden öğrendim ya. Çok güzel Malphite oynuyordu. Ben de dedim benim de farklı çarlar oynamam lazım. O yüzden Ambessa'ya başladım. Aziz abiye baktım böyle çok güzel Q falan atıyordu. Malphite'la Q'ye basıyordu. Dedim yani bu çok yetenek gerektiren skill shot karakterlerini ben de oynamam lazım. O şekilde gelişti.
Elinde can ver.
Evet. Jinx geldi yine. Bir selam verdi galiba. Polat yani bilmiyorum reis ya. Sen bayağı değişiksin ama.
Çocukluğumdan beri ölüme aşinayım. Büyük babam. Zeka,
Polat galiba karmayı random sandı ya. O yüzden öyle bir şeyler oldu ama.
kader. Bana ait olanı geri alıyorum.
Siz de hem pahalı hem geç gelen R P'lerden bıktınız mı? O zaman klientten kat kat ucuz R P farkıyla ve hızlı teslimatıyla Hesap nokta com tam size göre. Bu. Hem T R hem de West sunucusunda R P satışları mevcut. Üstelik sadece LoL'le kalmayıp Valorant ve P U B G'de de satışlarını sürdürüyorlar. Açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olup alışverişinizi doya doya yapabilirsiniz. Adam oynadı aga.
Zayıflıklarımız da birer araçtır. Önemli olan hayatta kalmak.
Oğlum Wukong. Bravo. Güzel güzel güzel. İlk maçlar galiba beni sınadı bir oyun. İlk maçlarda biz sınandık ama sonra topladık galiba. Üh. Fena fedim lan. Abo. Lan ne oluyor? Koyayım. Ne oluyor lan? Vay anana. Hayda Jinx ne yapıyor? Alo? Jinx script'i mi açtı? Script'i açmış reis.
Her şey ailem için. Elinde can verecek.
<laughs>
Beni mi arıyor?
Allah kahretsin. <laughs> Amına koyayım, onu nasıl yaptın ya? Gerçekten inanılmaz. Galiba bana Malmortius lazım arkadaşlar ya. Çok fazla vuruyorlar adamlar. Baksana yani karmadan bile altı yüz hasar yemişim lan. Support adam. Bu Jinx script açmış olabilir mi peki? Oha, Doge'a bak. Kanka yüzde yüz script bu adam. yüzde bir milyon koyayım bak. Yemin ediyorum. yüzde bir milyon script. Oo, sen fena scriptsin kanka. Ölüyorduk gerçekten ya. Ego my pussy petty, pussy petty, let me know. Ego me to show you how it is so it gets some me for. You just a gonna sit down where they call me for. We go my pussy petty, pussy petty. Let me know. Tipi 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 attım. Tipi go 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 go. Go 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 mid mid. Go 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 go. Geldim geldim. Geldim, işe yarayın lan. Oğlum geldim lan. Lan geldim amına koyayım. Bam bam bam. Bum. Vur, devam devam devam. Kesemez beni, kesemez kesemez. Şirketin adamı gel buraya. <laughs> Neden çıkartıyorum şarkıyı? Hayır. Bak nasıl izliyor yayını, görüyor musun? Öldür lan. Oğlum ölüyorum lan. Script'i kapatmış. Kapatmış. yüzde yüz kapatmış. Bak bak kesemiyoruz oğlum adamı. Oğlum yardım edin lan. Lan yardım edin lan. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Sen bir geri bas koçum. Sen bir geri bas.
Her anne bir savaşçıdır. Aralarında bir fark yok.
Takımından biri katledildi.
Yoluma çıkamaz. Dostlarım bile.
Aman s**. Bak. Bak. Keseniz oyunu şuradan. Vur lan şunu artık Caitlyn. Amına koyayım. Caitlyn. Bu Polat, Polat kesin çaldırır bu arada ama vuralım kanka şunu artık hadi. Ulan çarp da basamıyor amına. Hmm. Hmm, öyle mi diyorsun kral? As lan. Ne oluyor? Bu adam script olabilir mi arkadaşlar? Galiba script bu adam. Bu maç kararımı almayacağız. Elektrik devir kılıç, gecenin kıyısı. Doldurulabilir iksir de alabilirdik bu, bu arada. Oy. Adam hamile kaldı diyebilir miyiz? Ağzına vurduk vallahi. Şuna bak, öldü. Bir <laughs>
Bir rakibi katlettin.
tane daha uzun kılıç alacağım. Hop hop. Güçlü olalım. Yalnız yanlışlıkla E'ye verdim ama neyse bir şey olmaz herhalde. Keser miyiz? E fulllemeyi deneyeceğim bu arada. Neymiş lan? Senin dakika üçte üç tane uzun kılıcın var mı? altı level olacağım bir milyona.
Kibrin sonunu getirdi. Mezarda.
Ya ananı.
Daha göreceğim çok yarın.
Hayır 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 hayır. Yakalama Tibbers ananı.
Hadi. Oynayın lan. Oynayın lan T F. T F oynayın lan. Aynen kanka. Aynen kanka. Güzel. Ne çorbası içiyorum? Galiba mer... Ana... Abi ne alaka ki bunlar? Aa, Braum'a gitti. Geri zekalı Lucian. Ama yani bıktım kanka sizden. Allah Allah ya. Canlara bak heriflerin. Sen de gel buraya. Gel buraya, buraya gel. Kaçacak mı ya? Bakayım. Kaçtı ya. Bu ne? Mel geliyor değil mi? İyi iyi. Ne yapacağız?
Hiç kimse yoluma çıkamaz.
Ya senin o amına. Gel lan buraya. Bak.
Düşmek yok. Pes etmek yok.
Yardım et, yardım et. Oh. Nice. Aha, ne yapıyor bu? Adamın çocuğu, kaçamazsın, buraya gel. Fena vuruyor benim şar ya. Öldürsene şunu ya. Ne, ne oldu oğlum öyle? Kuleyi alalım ya. Alabilir miyiz? Nice. Ya şaka mısın? Koyayım. Al işte ya. Abi nasıl ölmüyorsun ki ya?
Kanka niye bana sürekli on beş kişi geliyor ya? Bak bak bak. Ne yapıyorsun ki?
Savaşta ve aşkta.
Hı. Güzel. Plat dört olduk arkadaşlar. Çok güzel oldu. YouTube'daki kardeşlerim de umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Arada bir farklı şampiyon oynamaya çalışıyorum. O da genelde Ambessa oluyor yani. Katarina banlanırsa Ambessa, olmazsa Smolder, Aurelion Sol, Irelia, Yone tarzı gidiyor yani karşı takıma göre. Beğeniyorsanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Tamam, hemen tanıdık isimler var mı yani? E, Flash'ı gitti. Yıldırım Asası build yapsan Jaxres. Bu Yıldırım Asası kötü item. Yenilmez oynuyorum yani. Yenilmezle Yıldırım Asası olmaz. Adam bir de T P atıp bota yürüdü ki başka seviye. Ben de anlamadım. Trolleyecekti galiba. Benim adamı kestiğimi görünce trolleme, trollemekten vazgeçti. Talonu falan kovalıyordu çünkü. Sonra bir vazgeçti galiba.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
<laughs> Ne kadar komiksiniz oğlum siz. Harbi söylüyorum. Veya komedisiniz yani. Helal olsun. Adam bütün objektifleri nasıl alıyor ya?
Bir rakip katledildi.
O da ayrı bir değişik yani.
Takımından biri katledildi.
Bak onu ben alsaydım ya. Ne oldu bu kadar kill ihtiyaç yok da neyse.
Koruma.
Bir rakibi katlettin. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Duymaz mısın?
Bir rakibi katlettin.
Nişan alıyorum. Kusursuz.
Ya bariyerine sokayım ya.
Bir rakibi katlettin.
Oğlum ne yapıyor? Gelsene lan buraya. Allah Allah ya. Ormana yardım ediyor. Gelsene oğlum şuraya. Alo. Ya nasıl bir avelsiniz? Fiyata söyleseydin otuz level char verselerdi. Vermiyorlar ki.
Bir rakibi katlettin. Buraya kadar. Üçte üç.
Atakan nerede? Güzel. Hadi oğlum vur. Vur vur. Helal. Hız versene. Hız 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 ver. Al bunu. Of oğlum baba taşımıyorum ama ya. Taşımıyorum lan. Yeter be. Lanet olsun be. İşte bu. Go go go. Bir tur alalım.
Biter mi lan? Biliyor lan. Bitmeyecek. Ben base atarsam T P'm var. T P atacağım. La oğlum bu canla nereye geleyim? Ağzının ortasına vurdurtma bana ya. Siktir kaç ya kaç kaç. Evet G G. F F atabiliriz ya. Ne yapamam? Aşkım yani orada yani yenmez yani, Allah Allah. Yenir mi ya? Koyarım senin. Ya bak bir de aa! Lan kaç saniye tut çocuğu. Al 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 al. Helal. İşte bu. Ya oğlum bu ne ya? Hayda. Hadi hadi yardım yardım. G G. Galiba mid gap oldu. Galiba. Biz daha demin oynadık zaten chatle. Değil mi chat? altı K hasar çok iyi.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.